Dün gece o Nursema'nın hali. Gözümün önünden hiç gitmiyor anne.
Ben de çok üzüldüm Doğa ama yapacak bir şey yok. Sen onlara takma artık kafanı. Senin şu an düşünmen gereken bebeklerin var.
Çalışıyorum.
Ben asıl başka bir şey konuşmak istiyorum seninle Doğa.
Ne oldu? Bu ne?
Biz Ömer'le evleniyoruz. Sevinmedin mi?
Yani şaşırdım. Ömer abi bizimle konuştu, ciddi olduğunu söyledi ama ben bu kadar acele edeceğini düşünmemiştim.
Kimsenin acele falan ettiği yok Doğa.
Ayrıca senin de evlenmeye bu kadar hevesli olduğunu bilmiyordum anneciğim.
Doğacığım biz seninle bu sorunları aştık diye düşünüyordum. Yine başa mı dönüyoruz şu an?
Ya açtık tabii ki, açtık. Başa falan dönmüyoruz. Ama annemle kocamın amcası evleniyor. O yüzden parti havasında olamıyorum. Şaşkınlığım hala devam ediyor.
Karşı mısın yani bu duruma?
Değilim anne. Neden karşı olayım? Senin mutlu olmanı en çok ben istiyorum.
Fatih'in ailesi mi bir şey diyor bu duruma yoksa Doğa?
Daha bilmiyorlar, o yüzden bir şey demiyorlar. Ama ayrıca kimse benim annem hakkında öyle konuşamaz, bir şey diyemez.
Ben söylerim ama kimseye bir şey söyletmem diyorsun yani.
Aynen öyle. Ayrıca bu aralar Pembe anneye de aşırı gıcığım. Çat çat veririm cevabını, sen merak etme. Anne, sana köstek olmak istemiyorum, inan. Sen mutlu ol yeter benim için ama şaşkınım işte. Hem sen Ömer abinin doğru insan olduğunu düşünüyorsan bana bir şey demek düşmez zaten.
Ömer doğru insan değil Doğa. En doğru insan.
Sen öyle diyorsan çok mutlu oldum.
Canım benim.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam Ömer. Gel otur. Gel.
Hayırlısıyla Nursema'yı evlendirdin. Ama hala buruksun bakıyorum.
Ya Nursema benim için başka biliyorsun. İki tane oğlana verdim ama kız gelin etmek başka bir şeymiş.
Kız babaları öyle der hep. Kız vermek zormuş. Hayırlısı olur inşallah.
Amin.
Abi nikahta konuşamadık. O yüzden gelip seninle yüz yüze konuşmak istedim.
Ben de senden bu konuşmayı bekliyordum.
Biz Kıvılcım'la evleniyoruz. Ben evlenme teklif ettim. O da kabul etti.
Ne diyeyim oğlum, siz kararı vermişsiniz. Ama nikaha el ele gelmeden önce keşke bir arayıp haber verseydin.
Bizim kimseden çekindiğimiz bir şey yok ki.
Orası aşikar. Da benim var. Dünürlerin evine gelinimin annesiyle el ele gelmem pek hoş olmadı.
Ne varmış bunda abi? Kıvılcım benim dünya ahiret karım olacak.
Ama daha olmadı.
Olunca mı saygı göstereceksin?
Bak Kıvılcım Hanım'la birlikteliğinize başından beri saygı gösteriyorum. Ama ben de aile büyüğü olarak biraz saygı görmek istiyorum.
Abi yapma ne olursun. Ben sana hayatım boyunca hiç saygısızlık etmedim. Etmem de. Ama Kıvılcım benim karım olacak.
Fatih ile Doğa biliyor mu?
Konuşacak Kıvılcım.
Hayırlısı olsun bakalım.
Amin.
Burası da kaldı böyle.
Vallahi. Ay böyle giderse eğer onlar yapacak biz sökeceğiz, biz yapacağız onlar sökecek. İnşallah çocukların ilkokula <laughs> kadar bir odaları olur.
Ya hayatım yapma şöyle Allah aşkına.
Sen durgun gibisin bu akşam, bir şey mi oldu?
Yok yok bir şeyim yok hayatım öyle. İşle ilgili ufak bir iki sıkıntı. Sen takma kafana.
Tamam canım. Bu arada sana bir haberim var.
Çocuklar 300.
<laughs> Yok değil. Amcan anneme evlenme teklif etmiş.
Şaka.
Yok değil. Ben de bugün anneme gittiğimde söyledi. Nursema'nın nikahından dolayı bize söylememişler.
Vay be. Amcam demek ki gerçekten aşık. Yani boşanır boşanmaz evlenmek istediğine göre.
Başka ne yapacaktı ki?
Başka? Mesela biraz alemcilik yapabilirdi.
Fatih bak kendine gel, kırarım senin kafanı.
Aa ya şaka yapıyorum. Aa, bakar mısın ya resmen aile içi şiddet var evde.
Sen dur. Dur sen, bu daha başlangıç.
Vallahi amcamla annenin konusuna gelecek olursak umarım mutlu olsunlar diyelim.
Aynen öyle. Başka diyecek bir şey yok zaten. Fatih, sizinkiler bilmiyordur değil mi?
Vallahi sanmam. Bilmiyorlardır.
İyi. Biz de bir şey söylemeyelim, tamam mı? Yani şimdi o yüzden gerilmek istemiyorum hiç.
Tamam hayatım, söylemem, merak etme. Gerçi amcam zaten söyler babama.
Tamam olsun. Bizden duymasınlar da.
Tamam canım. Bak ne diyeceğim. Gel bu odayı biz boyayalım.
Nasıl yani?
Bayağı istediğimiz renkte, istediğimiz şekilde, kendi kafamıza göre. Hem zaten senin söylediğin eşyaların da gelmesine daha var. Yanlış bilmiyorsam.
Fatih bakıyorum sen bu duvar kağıdı sökme işinden sonra bayağı açıldın. Şimdi de ustalığa falan mı soyunuyorsun?
Karıcığım benim elimden her iş gelir. Biliyorsun ki.
Aferin. Fatih, ben sana bir şey söyleyeceğim ama bana sakın deli deme.
Eyvah. Geliyor yine bir abukluk. Söyle sevgilim.
Ya sence de Nursema'da bir gariplik yok mu?
Ne garipliği?
Bilmem ya, bir anda kimseye haber vermeden İtalya'ya balayına gitmesi, sonra annene mesaj atması çok mutluyum diye.
Doğa. Bunun nesi garip?
Fatih, Nursema ağlaya ağlaya gelin oldu. Ya bunu sen de gördün. Şimdi gerçekten normal mi geliyor sana bir anda böyle tatile gitmesi, balayına gitmesi, çok mutlu olması falan?
Ya belki de İbrahim'le iyi anlaştılar. Nereden biliyorsun?
Ay saçmalama Fatih.
Olamaz mı?
Olamaz.
<laughs> Ne oldu yani hayatım? Ablam kaçarak İtalya'ya mı gitti? Bu mu oldu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama ortada normal olmayan bir durum var. Ben diyorum ki acaba bir Nursema'yı arasam mı?
Hayır, hayır Doğacığım lütfen. Hayır. Karıştırma ortalığı durduk yere. Ablam zaten ben çok mutluyum demiş. Ne olur karışma.
Sence bir gariplik yok yani?
Yok. Merak etme. Hem sen kafanda böyle şeyler kurma da sabah boya kartelaları gelecek, onu düşün. Hem ablam dönünce İtalya'dan bize mutlaka gelir. Rahat olsun için.
İyi. <clears throat> Tamam.